Bismillahirrahmanirrahim. Hayırlara vesile olsun bu Erzurum günleri. Hepiniz hoş geldiniz.
Ya verelim bunlar değil mi?
Düzenlenen Erzurum Tanıtım Günleri hakkında duygu ve düşüncelerinizi alabilir miyim?
Tabii ki Kültür Bakanlığımızın özellikle İl Kültür Müdürlüğümüzün sene boyunca Erzurum'da halk eğitim, aile destek merkezleri, büyükşehir ilçe belediyelerimiz, tabii ki valiliğimizin koordinesinde hazırladığı ürünleri bizler de ilçe kaymakamları ve belediye başkanlıkları olarak gelip burada Erzurum hemşehrilerimizi Ankara'da 9. düzenlenen bu güzel organizasyonda sergilemek istedik. Buna öncülük eden Cemal hocamıza, Erzurum İl Kültür ve Turizm Müdürümüze, başta olmak üzere onun ekibine ve bu organizasyonda emeği geçen herkese çok teşekkür ediyorum. Çok sağ olun.
Eklemek istediğiniz başka bir şey
Çok teşekkür ediyorum. Keyifli vakitler geçirsin inşallah. Hoş geldiniz, şeref verdiniz. Ben teşekkür ediyorum. Çok sağ olun.
Sayın Müdürüm, aynı soruyu size de yönelteceğim. Bu yıl 9. düzenlenen Erzurum'da, Ankara'daki Erzurum Günleri hakkındaki duygu ve düşüncelerinizi alabilir miyiz?
Evet, öncelikle Cumhuriyet'in temellerinin atıldığı ilden Cumhuriyet'in ilan edildiği ile selamlarla başlayalım. Ve Anadolu'nun zirvesinden Anadolu'nun başkentine uzayan bir kültür yolculuğu için hepinizi, hepimizi, bütün Ankaralıları ve bütün Erzurumlu ve Erzurum dostlarını buraya davet ediyorum. Böyle başlayalım. Efendim, malum şehirler arası yakınlaşmalar, şehirler arası kültür iletişimi günümüzde çok trend. Artık şehirler birbirleriyle çok sıkı diyaloglar kuruyorlar, birbirleriyle çok sıkı kültür alışveriş yapıyorlar, sanatsal alışverişler yapıyorlar, ticari alışverişler yapıyorlar. Bu bağlamda biz de Erzurum'u başkentimize, Ankara'ya taşımayı ihtiyacı hissettik ve Erzurum'u buraya taşıdık. Neyle taşıdık? Efendim, sanatıyla, kültürüyle, müziğiyle, gastrosuyla, doğal güzellikleriyle, fotoğraflarla, müziklerle, somut olmayan değerleriyle, aşıklık kültürüyle, mahalle kültürüyle hepsiyle buraya taşıdık ve burada videolarla, müziklerle, konserlerle, bir yıl boyunca ürettiğimiz tüm sanatsal değerlerle Ankara'ya geldik ve Ankara'da yaşayan, sırada yaşayan hemşehrilerimiz ve tabii ki Ankaralı Erzurum gönüldaşlarımızla, Erzurum'a gönül veren hemşehrilerimizle, onlara da biz artık Fahri hemşeri diyoruz. Erzurum'u seven herkese biz Erzurumlu hemşeri gibi bakıyoruz. Bunları biz buraya davet ettik ve şimdi onlarla paylaşıyoruz. Anfa'dayız, Altınpark'tayız ve burada bütün belediyelerimiz, bütün kaymakamlıklarımız, valiliğimiz, Büyükşehir Belediyemiz, halk eğitimlerimiz, Milli Eğitim Müdürlüğümüz hepsi buradalar şu an ve Bir taraftan kadın kooperatiflerimizin, bir taraftan halk eğitimlerimizin, bir taraftan tüm yıl boyunca üretilen eserleri, özellikle yerel Erzurum'u ifade eden eserleri burada paylaşıyoruz. Bir taraftan da alışveriş standlarımız var. Orada Erzurum'un gastro değerlerini, ki bu konuda çok iddialı olduğumuzu söylemek isterim. Çünkü 54 tane coğrafi işaretli ürünle şu an Türkiye üçüncüsüyüz ve Türk mutfağına, Türk gastro değerlerine adeta böyle Erzurum damgasını vurdu vuruyor şu anda. Çünkü 30 tane kadar da incelemede ürünümüz var. Bu demektir ki Türkiye'de ilk üçte ve ilk ikide olacağız çok kısa bir süre içerisinde. Bu anlamda bir sürü gastro değerimiz var, hayvansal gıdalarımız var, unlu mamullerimiz var, coğrafi işaretli tüm ürünlerimiz var. Tamamıyla birlikte buraya geldik ve buradayız. Tattırmak, göstermek ve tabii ki biraz da ufak da olsa ticari alışveriş yapmak üzere buradayız. Cağ kebabımızda, kadayıf dolmamızda, su böreğimizde, tereyağımızda, el peynirimizde hepsiyle buradayız. Ve bütün misafirlerimizi, bütün Erzurum sevenleri, bütün sanat sevenleri buraya davet ediyoruz. Özellikle cumartesi ve pazar burada tüm Ankara'yı buraya bekliyoruz. Burada ağırlamak istiyoruz. Erzurum tabii ki Anadolu'nun her şehri mutlaka çok önemli değerlere sahiptir. Biz Erzurum bu değerleri sizinle ve Ankaralılarla, Ankaralı gönüldaşlarımızla paylaşmak istiyoruz.
Peki müdürüm, buradaki esnaflardan ben gözlemlediğim kadarıyla çok fazla Erzurum'dan gelen esnafımız yok. Bu konuda yeterli miyiz?
Tam birkaç tane deprem mağduru esnafımıza stand açtık.
Evet, onları da gördük.
Onu hariç tutarsanız Erzurum'da üretilmeyen bir veya iki tane de ürün var. Onun dışındaki tamamı ben bizzat Vali Bey'le bizzat belediye başkanlarımıza gezdim. Tamamı Erzurum'da esnaflar. Tek tek de sayabilirim. Hatta ürünler itibariyle zaten Erzurum olduğunu anlıyorsunuz. Bal, tereyağı, peynir, özellikle küflü peynir, özellikle pestil, ceviz gibi, tut gibi yerel mamuller şu anda orada satılıyor. Bir sürü Erzurumlu esnaf orada var ama Erzurum'da üretilmeyen herhangi bir örnek baharat olsun. Onun evet burada bir numunesini göstermek istedim. Belki bir vatandaşımız, misafirimiz gelir burada bir alışveriş yapmak isterse o zaman ne yapacak? Oradan bir tane alacak. Zaten bu Erzurum'la rekabet eden bir durum değil. Hani şöyle olsa mesela dışarıdan bir esnafa ya bal satıyor olsa o zaman dediğiniz doğru olur. Bizde üretilen, bizim yerel mamulümüz olmayan şeylerden bir iki tane numune burada bulunduruyoruz. Bulundurduk. Dolayısıyla bunun dışında çok böyle göze batan, sırıtan bir durum yok.
Teşekkür ederim.
Rica ederim efendim. Bütün Ankaralıları tekrar tekrar buraya davet ediyorum. Sağ olun.
Teşekkür ederim. Sağ olun.
Ben teşekkür ederim.
Efendim buyurun, buyurun, buyurun. Erzurum'dan, Erzurum'dan, Erzurum'dan. Erzurum'dan, Erzurum'dan, Erzurum'dan.
Erzurum'un dağları, amanlar, paşalar, durmaz akar çayları, amanlar, paşalar, durmaz akar çayları, amanlar, paşalar. İçinde bir güzel var, anam yar, paşalar. İçinde bir güzel var, anam yar, paşalar. Hasta eder salları, ağam yar, paşam yar. Hasta eder salları, ağam yar, paşam yar.
Konamadım. Divane gönlüm benim, bir dala konamadım. Her bir derde dayandım, bu derde dayanamadım. Felek beni alırmadı, ovaladım, yaraladım. Bilmem felek gel eyledi. Felek beni alırmadı, ovaladı, yaraladı. Bilmem felek gel eyledi, ömrüm sana doyamadım.
Evleri var ara ara, kızları var kara kara. Evleri var ara ara, kızları var kara kara. Aşkına gönlü ver ara, Erzurum'un güzelleri. Aşkına gönlü ver ara, Erzurum'un güzelleri. Güzelleri, güzelleri, Erzurum'un güzelleri. Güzelleri, güzelleri, Erzurum'un güzelleri.
Vay vay vay.
Yağmurlar, ıslanırlar, sebelebe yaşarlar.